Bulaşık makinenizin deterjan gözü arızalıysa, yani açılmıyor, deterjanı almıyor içerisine. Böyle bir sıkıntınız var. Deterjanı içerisine ne zaman koymalıyız? Bakın çok güzel, çok böyle bilgilendirici bir video. Yoğun yetmiş ve Eko elli sekiz gibi suyu ısıttığı, yoğun yıkamanın yapıldığı programlarda deterjanı içine atma süreniz bu fark etmez. Bu olur fark etmez. on beşinci dakikadan sonrası on beş otuz, on beş elli, on beş elli beş, on altı bu sürelerde atın. Bunun ölçümünü yaptık. YouTube kanalımızda videosu var. Neymiş? Eko yoğun. Bu hızlı elli sekiz ile mini otuzda direkt olarak atabilirsiniz. Atın fırlatın gitsin. Hiç önemli değil. Yani şu şekilde deterjanı bırakın. İçine atın. Önemli değil. Ama diğerlerinde on beş dakikayı beklemeniz lazım. Çünkü deterjanı o sürede alıyor. Eğer makinenizde ön yıkama gibi bir özellik varsa hızlı elli sekizi seçseniz de yine on beş dakikayı beklemek zorundasınız. Bu kadar kısa güzel bir video oldu. YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.